Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. Sosyal medya ile birlikte, hatta şöyle diyelim, dijital dünyanın gelişmesiyle her dönem içerik olarak devamlı değişiyor. Mesela geçtiğimiz senelerde blog siteleri, bloggerlık oldukça popülerdi. Şimdiki zamana baktığımızda da vloggerlık oldukça popüler. Fakat ülkemizde yıldızının oldukça parladığı, yükselişte olan bir içerik türü daha var. Podcast. Belki birçoğumuz biliyordur ama bilenler kadar bilmeyenler de var aramızda. Hatta ve hatta benim gibi podcast'e atılmayı düşünen de vardır. Tam olarak podcast konusuna hakim değilim. Ben de sizlerle öğreneceğim. Hatta öğrendikten sonra da denemeyi düşünüyorum. Bakalım 3 yıllık radyo deneyimimi nasıl kullanacağım? Ben de bu konuda çok meraklıyım. O zaman işe ilk olarak podcast nedir sorusuyla başlayalım. İnternette yapılan tanımlarından yola çıkarak iPod'un pod'unu ve canlı yayın olarak ifade edebileceğimiz broadcast'in cast'ini birbirine entegre ederekten oluşturulmuş bir kelime kendisi. Podcast aslına bakarsanız sesli blog ya da bir nevi internet radyosu da diyebiliriz. Basit bir şekilde yayıncı yayını yapar ve kaydeder, dinleyici de istediği podcast aracından indirip dinleyebilir. Yani bu şekilde özetleyebiliriz. Bu da sizin için küçük bir özet. Podcast aslında yurt dışında oldukça popüler. Belki biliyorsunuzdur. Hem program sayısı hem de dinleyici sayısı her geçen günde artmaya devam ediyor. Peki Türkiye ile podcast'in arası nasıl? Podcast'in ülkemize yeni geldiğini sanıyorsanız dostlarım yanılıyorsunuz. Çünkü biz podcast'te yeni tanışmadık. 2000'lerin başında ülkemizdeki ilk örneklerini de görmek mümkün aslında. Fakat bir yandan da haklısınız. Çünkü ülkemizde son yıllarda oldukça popüler hale, Türkiye'nin yükselen yıldızı haline geldi. Özellikle de karantina süreçleri bu popülerliğe coşkuyu verdi de verdi. Evet, ne demiştik podcast için? İnternet radyoculuğu demiştik ama bu sadece basit bir benzetmeydi. Podcast, radyo yayıncılığına göre oldukça avantajlı bir konumda. Neden mi? Çünkü radyo gibi frekans satın alıp karasalda yayın yapma gibi bir zorunluluk yok. Masrafları ise... Neyse, masraf konusundan da bahsedeceğiz ama sonra yine de radyoya kıyasla daha az masraflı ve kolay. Mesela amatör bir podcast yayıncısı telefon ve kulaklıkla yayın yapabilir. Bunu kaydedip internete kolaylıkla yükleyebilir. Dinleyici de istediği zaman istediği yerde dinleyebilir. Yaşasın gelişen teknoloji, yaşasın özgürlük. Radyoda böyle bir durum pek de mümkün değil ama radyo içinde hiç beklemediğimiz bir anda en sevdiğiniz şarkının çalmaya başlamasının verdiği haz da bir başka oluyor ya. <laughs> Eğer radyo yayınında olsaydık şu an önce birkaç damla yaş sözleri girmişti araya. Neyse, şimdi gelelim podcast yayını nasıl yapılır sorusuna. Bu işte bir uzman olmadığımı tekrar belirteyim. Biz araştırmalar yaptık ve en basit şekliyle ele alarak anlatacağız. Bu dipnotu da geçtiğime göre başlayabiliriz. Podcast için hemen balıklama atlamaya gerek yok. Önce bir ayağımızı sokalım bakalım. Su soğuk mu, sıcak mı? Her konuda olduğu gibi bu konuda da öncelikle karar vermeniz gerekiyor. Gerçekten yapmak istiyor muyum? Ne üzerine yapacağım? Formatım ne olacak? Bunları da artı olarak düşünmemiz, denememiz, ayrıca sevip sevmeyeceğimize de karar vermemiz gerekiyor. Burada belki de en önemlisi siz daha keşfedilmemiş bir mücevher olabilirsiniz belki ama başlangıçta çok az dinleyicinizin olacağını, bunun ilerleyen zamanlarda şöhretiniz dillere destan olup yayılmaya başladığı zaman dinleyici sayınızın yükselişe geçeceğini unutmamanız gerekiyor. Ve evet, bu engelli diken yollardan sonra sırada podcast'in bir olmazsa olmazı daha var. Tahmin edin bakalım. Ekipman. Aslına bakarsanız bu konu biraz karışık. Bir süzgeçten geçirip öyle anlatmak belki de daha mantıklı olacaktır. Ekipman ilk olarak bütçenize, daha sonra da hedeflediğiniz kitleye göre değişebilir. Eğer yüksek dinlenme sayısını hedefliyorsanız maalesef ki düşük kaliteli yayın yapma gibi bir lüksünüz yok. Yine de temel podcast ekipmanları için 500 ila 1500 lira arasında bütçe yeterli olabilir. Ama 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 az önce de dediğim gibi yüksek ses ve yüksek dinleyici sayısı için 3000 ila 6000 lira civarında harcama yapman gerekebilir. Öncelikle mikrofon olmazsa olmazımız. Eğer kulaklığının ya da bilgisayarının mikrofonu kullanmayı düşünüyorsan, ups, bu bir hata olabilir. Yayın içeriği ve fikirlerinin önemli olduğu kadar ses kalitesi de çünkü oldukça önemli. Şimdi bir düşün bakalım. Cızırtılı ve kalitesiz ses çıkışına ne kadar dayanabilir? En fazla ne kadar dinleyebilirsin ki? Diğer bir ekipman da pop filtre. Bu arada söylemezsem çok üzülürüm. Pop filtre benim en sevdiğim şeyler arasında iddialı bir yere sahip. Fakat yine de yayın için illa da pop filtreye gerek yok. Kullanıp kullanmamak sana kalmış. Eğer bir tık profesyonel yayın yapmak istiyorsan pop filtresi kullanmalısın. Pop filtresi ses patlamalarının önüne geçmeye yarar. Yani kaliteli bir ses için minik bir adım olacaktır pop filtre kullanmak. Hem küçük bir sır daha vereyim.
Pop filtre mikrofon ömrünü uzatmaya da yardımcı olur. Pop filtresini kullanarak maksimum geri dönüş alabilirsin. Gelelim diğer bir ekipmana. Aslında kulaklık da olmasa olur. Yayın yaparken moderatör sensen ve konuğun varken kulaklık kullanarak kendi seslerinizi duyabilir. Hem daha sağlıklı bir kayıt imkanı sağlarken hem de kulaklık kullanmak ses ayarlarının yolunda olup olmadığından emin olmana daha yardımcı olacaktır. Son olarak da bir kayıt programına ihtiyacın olacak. Bunun için de birçok program bulunuyor. Küçük bir araştırmayla bulabileceğinden eminim. Açıkçası biz genelde SoundForge ya da Adobe Audition kullanıyoruz ama podcast'te işe yarar ya da yaramaz gibi bir şey söyleyemeyeceğim. Bu yüzden kayıt programları için araştırmayı size bırakıyorum. Bu da ödev olsun size. Ama yine de bugün şanslı gününüzdesiniz çünkü size bir örnek vereceğim. Spotify'ın satın almış olduğu Anchor uygulaması. Kullanımı ise çok kolay. İndir ve kullan. İşte bu kadar. Üstelik en çok seveceğiniz özellikse ücretsiz olması. Biraz daha bahsedecek olursak Anchor'dan podcast yayınınıza konuk alabiliyorsunuz. Muhabbetini sevdiğiniz, ya bu bir konuşsa var ya ortalığı yakar dediğiniz arkadaşınızı konuk alabiliyorsunuz ve laf ustası arkadaşınızın tek yapması gereken onun da uygulamayı indirmesi. Diğer bir özellikse podcast'inize şarkılar, açılış ve geçiş müzikleri, jingle'lar ekleyebiliyorsunuz. Ve diğer en güzel özellikse kayıttan sonra beğenmediğiniz ve istemediğiniz yerleri yok edebiliyorsunuz. <laughs> Bir uygulama en basit aynen bu şekilde anlatılabilirdi. Evet, yine hatırlatıyorum, ödevinizi unutmayın. Araştırmanızdan sonra yorum kısmına yazabilirsiniz. Bakalım yıldızlı peki kim alacak? Ekipmanlar için de genellikle söyleyeceklerimiz bu kadar. Peki podcast'inizi nasıl yükleyeceksiniz? Onu da anlatalım hemen. Spotify, iTunes podcast'in en popüler olduğu mecraların başında geliyor. Tabii ki sadece bu kadar değil. SoundCloud, Google Podcast veya sadece podcast odaklı birçok uygulamalar da bulunmakta. Tabii bunların hepsine yayını yüklemek için çeşitli yollar var. Mesela SoundCloud için üye olman yeter. Ama hepsi için bu kadar kolay değil tabii ki de. RSS feed oluşturmanız gerekiyor. Bu da podcast'ini Anchor gibi sitelere yüklemene yardımcı oluyor. Zaten podcast'ini yüklemek istediğin mecra seni adım adım yönlendiriyor. Bu adımları tek tek takip etmen yeterli. Böylelikle de çok kolay bir şekilde podcast'ini yükleyebilirsin. Evet, podcast yapmak için de söyleyeceklerimiz bu kadar mı? Hayır, tabii ki de son olarak bir de podcast nasıl dinlenirden bahsedeceğiz. Evet, bundan bahsedeceğiz. Podcast dinlemeyi seviyorsanız, podcast'in en güzel yanı beğendiğiniz içeriği istediğiniz yerde, istediğiniz saatte dinleyebilmek. Yani tüketime sizin karar vermeniz.
İster telefondan, ister bilgisayardan takip edebiliyoruz. Hatta istersek bölümü indirip offline olarak bile dinleyebiliyoruz. Yaşasın üşengeçleri uğraştırmayan, hayat kolaylaştıran teknoloji. Podcast içeriği tüketmek için birçok uygulama var. Bunlardan bir iki örnek verecek olursak en bilineni de artık Spotify'dır. Bir diğeri ise Castbox. Bu uygulamada tamamen podcast'te kendine adamış, ayrıca ücretsiz fakat reklamların da yoğun olduğu dedikodular arasında. Bir diğer örneğim ise iOS için Podcast'tır. Apple'ın resmi podcast uygulaması kendisi. Bunların dışında da podcast dinleyebileceğiniz birçok mecra bulunuyor. Bu listeyi de uzatmaya gerek yok çünkü küçük bir Google aramasıyla üstesinden geleceğinize eminim. Podcast için de söyleyeceklerimiz bu kadar. Böyle anlatınca İnsan bir heyecanlanıyor ya. Yapsam mı acaba, eğlenceli bir şeye benziyor diye. Öyle değil mi? Ben çok heyecanlandım anlatırken. Umarım sizler de beni bir o kadar heyecanla dinlemişsinizdir. Her zaman yaptığımız o meşhur kapanışı yapacağım şimdi müsaadenizle. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.